Ben üstüme dökülen kahveyi temizlemeye gitmiştim. Tuvaletteydim. Döndüğümde gitmişlerdi.
Hiçbiri Kanada uçağına binmemiş.
Vay canına. Şunu söylemem lazım. Yengemin takı zevki de çok iyiymiş.
Lanet olsun takılarınıza. Hem ne diyor o zavallı gitti hala yenge diyorsun.
Bu evlilikle ilgili kimseye tek kelime etmeyeceğiz. Ve Yiğit'e gelince, Yiğit evden dışarı adımını atmayacak.
Buyurun, ne vardı?
Ben sizin arsanızı satın aldım. Belgeler burada.
Yiğit'in tarlasından bahsediyor.
Dive gitmem gerek.
Geri çekil.
Hayır, bırakın beni.
Yaralı Kalbim yeni bölümüyle pazar akşamı Kanal 7'de.